Neden şüphe edersin?
Ferhat Paşa'nın casus olduğundan şüphe ederim.
Ya hak! Kurtçuyu nasıl yeriz paşam?
Orasını ben bilmem kalender.
Ferhat Paşa'ya haber et. Ne dediği oldu.
Konstantinopolis'e girmeyi kimse başaramayacak.
Benim baş kıldığım Adem'e diş mi bilecekler lala?
Çeriler yalnız sizin gibi bir aslana diz kırarlar.
O zaman Sultan Mehmed Han'ın hükmünü bildirelim.
Anna Notaras'la evlenmek istiyorum. Herhalde kardeşinin karısını da öldürmek istemezsin.
Demek bitti ha?
Heyulayu kebir.
Canavaru mücessem, mesafe hak getire. Haydi Allah rast getire.
Mehmed Fetihler Sultanı Salı günü T R T bir'de.